İster namaz kıl, ister kılma. İster oruç tut, istersen tutma. İstersen mukabele oku, istersen okuma. İstersen teravih namazını kıl, istersen kılma. İstersen helal ile rızıklan, helalin peşinde koş, istersen haramın peşinde koş. İstersen alışverişini faiz ile yap, istersen ticaret ile yap. İstersen iyi bir baba ol veya kötü bir baba ol. İstersen hayırlı bir evlat ol ya da isyan eden bir evlat ol. İstersen kötülük için çaba sarf et, istersen iyilik yapmak için çaba sarf et. Şunu iyi bil ki ey kardeşim, hayatının yönetmeni sensin. Sen tercih ettiklerinle hesaba tabi tutulacaksın. Ne mutlu güzeli tercih edip de güzelliğin peşinde koşuyup da iyi bir insan olmak için çaba sarf edenlere. Rabbim oruçlarımızı kabul eylesin. Mukabelelerimizi kabul eylesin. Teravih namazlarımızı kabul eylesin. Sadakalarımızı kabul eylesin.